İşin Uzmanı programından herkese merhaba. 2023 gayrimenkul piyasası ne durumda? Piyasada ev alıp satarken nelere dikkat etmeliyiz? Konuyla ilgili ayrıntıları iş insanı Hande Mutluol'la konuşuyoruz.
2023 satışlarında bir düşüş gözlemliyoruz. Geçen yıla oranla yaklaşık %20 oranında bir düşüş gerçekleşti. Tabii deprem bunu çok etkileyen bir faktör oldu. Şimdi depremden sonra yapılmış evlere önemli bir rağbet var ama deprem öncesi konutlarda ciddi anlamda bir düşüş yaşanıyor. Aslında piyasayı etkileyen de deprem öncesi evlerin satışlarının düşmesi oldu.
Peki piyasayı başka hangi faktörler etkiliyor?
Şimdi tabii bu satışların düşmesinde birçok etken var. Bunlardan bir tanesi deprem, diğeri dövizdeki değişiklikler, aynı zamanda da seçim beklentisi. Tabii bunlar piyasayı yavaşlatan şeyler oldu. Ama bir yandan da konutlarda satışlar düşerken ticari anlamda da yoğun talepler oluşmaya başladı. Fabrika arsaları aranıyor, otel arsaları aranıyor. Yani ticari anlamda büyük bir hareketlilik de var şu anda.
Gayrimenkul danışmanıyla çalışmanın avantajları nelerdir?
Yatırım yapmak isteyen kişilerin ihtiyaçlarını iyi analiz etmek ve plan doğrultusunda hareket etmenin büyük avantajlarını yaşıyoruz elbette. Hem finansal anlamda hem hukuksal anlamda ihtiyaçlarını iyi belirleyerek hem zamandan tasarruf etmesini sağlıyoruz. Hem de güvenilir bir kaynağın partner olması tabii en büyük etkenlerden bir tanesi oluyor. Aynı zamanda en önemli nokta şudur ki kişi hem satın alma sırasında hem sonrasında karşısında bir muhatap bulabiliyor.
Gayrimenkul danışmanı ile çalışırken kişilerin referanslarına ve mesleki yeterlilik sertifikası olmasına dikkat edilmesi gerekiyor.
Şimdi burada en önemli konu referanslar. Yani iyi referansları olan, mesleki yeterlik sertifikası olan ve bölgesinde uzmanlaşmış bir kuruluşla çalışması çok önemli. Aynı zamanda gayrimenkul danışmanını seçerken mutlaka ofisini bir ziyaret etmesini, aynı zamanda web sitesini, sosyal medyasını da incelemesini özellikle tavsiye ediyoruz.
İşin Uzmanı programının şimdilik sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın.